Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte animasyon vs matematik oyun izleyeceğiz. Matematiğin en eğlenceli halini izliyoruz şu anda muhtemelen. Evet, turuncu kalktı. Bir geliyor. Birden 1 eşittir 1. Evet, 1 eşittir 1'dir. Yani 1 artı 1 oldu, eşittir 2 geldi. Artıyı kopyaladı. Bunu böyle yaptı. 3'e çıkardı abi. Evet, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? 10 10 1 11 12 12'de kaldı. Az önce izlediğim bir şey geldi aklıma. 2 1 artı 1 10'a bakıyor. 14'e çıktı. 20'ye kadar çıkardı 2 ile. Bir 20 daha aldı. 20 artı 40 40 100. Bayağı uzun yaptın. Ama burada sonsuz dostum. Matematik sonsuzdur. Aha. Kısalttı. Niye? Artıyı yanına koydu. Eksiği buldu galiba şu anda. Evet, eksiği buldu. Geri azalıyor bu şekilde de. Artı da cebinde şu an. Sıfıra geldi. Eksi 1. Bir şey diyeyim mi? Adam bu videoyu çekmek için baya baya matematik öğrenmiş bak. Abi ne çıkardı? Ya bu niye kaçıyor? E kaçıyor. E, I, P kaçıyor. I, E, I, P sanırım portal açıcıymış. Eksi bir eşit. Eksi bir. Eksiği yanına alacaksın değil mi? Eksi 3. Artı oldu, öyle yükseldi. Çarpı yapacak. Abi ne yapıyorsun lan? <laughs> İki eşittir çarpısını çıkarıyor. Ha, bölü. Bölüyü öğrenmiş şimdi. Ne yapıyor? Sonsuz sıfır mı çıkardı?
Sonsuz sıfır düşüyor. O bölü yetkisi ise ne oluyor? 6'nın ikisi 6. Abi ne yapıyor bu? 4 2 artı 1 artı 1 artı 1. Ne oluyor? Bir şey diyeceğim. Bunu çekmek için harbi harbi matematik öğrenmiş adam. Eksi 1 1 bölü 4'ünü çıkardı abi. O. Karekök çıktı. Bu ne? Karekökten iyi çıkardı abi. Bu i'nin bir anlamı var değil mi? E'yi tekrar getirdi buraya i'ler sayesinde. E kaçıyor. O da onun da i'si var. A. Kosinler. Abi kosinüsle sinüsünü açtı. İyi al. Çarpıyı da aldı. Bence bir... Aa, elini... A çarpı iki katız. Eksiyle onu etkisiz hale getiriyor. Artı. Bende de artı var diyor. Abi de üstüne bir koydu. O da bir koydu. 4 koydu. Ok yaptı. 4 fırlatıyor. 4 fırlatıyor okla. Aa, o da zıplamayı yapabildi. A nokta. Onu ne yapacak onunla? Aa. Boy ölçecek. Ne yapıyor bu? Ne yaptı? Şeyini mi ölçtü? Kare kökü ölçtü abi. Buraya yaptı. Çarpıyla katladı onu. 0 R çıktı.
O sıfır biraz değişik ama. R eşittir artı 2. Eksi 2. O ne? Aa, onu sallayınca o da sallanıyor. Aa. Evet, onu küçültüyor. Bölü koydu. Pi yaptı. Pi bir şeyin yarı kosinüsle sinüse ayrıldı. Pi. Sinüsle vurunca böyle oluyor. Kosinüsle vurunca da yukarı doğru gidiyor. Ya reklam tam zamanında geldin. Evet, ikisini aynı anda vurunca ne oldu öyle? İsim ne? DNA mı? Evet, DNA. Lan onu tekrar çağırdı. Bazı işlemler bu E'yi çağırıyor. Oha lan, ne oldu? Sayı fırlatıyor. Ne oldu lan buna? Ne oldu? Kalkan yaptı yarı çaptan. Kalkan yaptı yarı çaptan, evet. O 8 yükseltti. Ne yapıyor? A. Gel bakalım buraya sen. Hop. Ah. Seslendirmeleri ben yapıyorum. Beni bu şekilde öldürebileceğini mi sanıyorsun? Evet. Hı. Tamam, seslendirmeyeceğim, böyle daha iyi. Oha, kopyalıyor lan kendini. O ne, taramalı mı? Taramalı yaptı. Sıfıra dönüşüp yok oluyorlar. Adam gerçekten bunu çekmek için şey öğrenmiş. Ha ha, taramalı yaptı. Her seferinde artı bir ekliyor.
Yukarı çıkmak için iyi koydu. Taramalıyı kullan. Ama onlar da sana sayı atıyor. Sonsuz. Oha. Sonsuz büyüklükte şey mi atıyor? Ne yapıyor oğlum bunlar? Babat oluyorlar. Oha! Yeah! Matematikte her şey yapılır. Sadece düşün evlat. Sadece düşün. Oo, wow, wow. Abi çok iyi bir silah oldu lan. DNA ile kosinüsü aynı anda atınca böyle bir şey oluyor. Şimdi işiniz bitti. 100! Oha, ne oluyor? Ne yaptı öyle? <laughs> Dönüşe bak. Wii. Hadi kurtul. Diğer dünyaya açıldılar. Üst yer ise yarılıyor. Üst yerden buraya çarpmalar oluyor. Abi o neydi lan? Evet, E'ler geliyor. E X'i.
Benden sana yere zarar gelmez. Çabuk buradan uzaklaşmalıyız dostum. Anlaşalım. Hadi kaçmalıyız buradan. Ya, bu beni takip et. Tamam, seslendirmiyorum şu anda. Ona P verdi. İyi. İ, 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 I. Asansör bile yaptılar matematikle. 20 saniye geriye. Buna bir nokta eklediler. Nokta büyüdü. Ne yapıyor oğlum? Portal oldu. Bay bay diyor. İyi. Güzel sondu. Ah. Arkadaşları geldi galiba. Aferin aldım. <laughs> T plus N. <laughs> Niye plus var? Matematik olduğu için mi? Yine reklam. Neyse TNT. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar da abone like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay.